Tamam.
Kara M T'deki ilk ejder kesimi.
Tamam. Oha yedik teki. <laughs> Beyler zehirlemeli de seksen bir zehirlemeli de seksen bir zehirlemeli de.
Tamam.
Olsaydı kesermişiz lan, onda da zehir vardı. Bak ejderi götürüyorsunuz siz ya. Taktın mı sen?
Taktım.
Ben bu ejderi üç kişi keserim.
Ninja Ninja atın üstünde şey.
Ali.
Aynen ya, item olsa üç kişi kesen yani rahat.
üç kişi kesilir. Yani dokuz kıvrağı abi.
Aynen. Bir mavi.
Sıkıntı yok.
Oğlum kalkın lan. Kalkın kalkın.
Lan adama can bastım, adam öldü lan.
Ne oldu, zehir yemedi mi seksen bir? O
Ulan nereye gidiyor bu?
Beni kaldırmıyor ki beni amına koyayım.
seksen bir sen sen gidersen öyle olur.
Canı nerede Ejder'in?
Yarıda.
Dün, dün kim girmişti kesemediler bir saat, bir buçuk saat.
Beni kaldırmıyor amına koyayım ya.
Biri de oyundan attı ya.
Lan biz dönüşümsüz kesiyoruz.
Beyler mavi kapalı değil mi la? Hadi kalk.
Evet.
Havanı yak oğlum, havasız nasıl keseceğiz?
Can please.
Sen zehirlemeli taktın mı? Oğlum bu seksen birde zehir yemiyor.
Taktım taktım taktım.
Zehir yeseydi şimdi daha öldüydü.
Emre atını yolla bari abi. Atına takılmıyorum.
Zehir zehir yese öldüydü.
Emre atını yolla ya. Şimdi aşağıda yazacak. B K ve grubu ejder kesimi yaptı diye.
İnşallah.
Ejderi ben aldım yalnız.
Zehri bir yeseydi şimdi daha öldüydü yavşak.
Kim damage kastıysa ona gider. Kim damage kastıysa ona gider ya.
Şaman kastı Emre.
O zaman Oğulcan'a gider abi.
Hadi beyler hadi bak, ölme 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 bak can gitti lan.
Davay davay ejder sana.
Ya bu azalıp yükselince bak beyler, bu ejderin canı nasıl biliyor?
Davay davay.
Mesela yükseliyor ya, orada bir kıdem gidiyor, bir kıdem gidiyor. Yani sonunda kesilecek.
Bırakma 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 dal bırakma. Bırakma dal.
Hani sen ölme yeter, ölme yeter.
Yapıştırınca ben düşüşe geç. Biz altı kişi değiliz ki şu an beş kişi kesiyoruz.
Abi demek ki bir kişi kesebiliyoruz. Daha adam almayın. Boşuna gitmesin koruklar.
Abi beş kişiden ziyade üç kişi bile kesilir diyorum. Herkese zehir olsun.
Aynen aynen. Üç kişi. Aa, kesildi.
Hayırlı
Kesildi. Topla.
Bir grubu. <laughs>
Pençe bende. Pul kimde? Pulda B K'da. Beyler ejderi ben topluyorum, haberiniz.
Güç sandığı ne lan?
Bundan niye şey
Oğlum bana bir şey düşmedi.
elime Emo çık Emo.
Ne yaptı beyler? Ne yaptı?
Beyler, pul pençe kimde toplanacak? Ali'cim.
Efendim.
Kimde toplansın pul pençe?
Bende hani ejderin şeyleri. Beyler ölüyoruz mu? Nereden çıkıyoruz? Dur dur. Öl, öl. Nereden çıkıyoruz? Hemen başına çıkalım. Buradan mı ölsez mi ki lan? Oğlum başa mı atar ki?
Öldürün. Bir kişi öldürsün, serbest açın. Yatın.
Beyler yazın siz de yazın yazın.
Beyler bu şeytan kulede. Dur dur dur. Oradan çıkma, şeytan kulesine atıyor beyler. Öl direkt, öl öl.